Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de yine iki yıl önce bir PES iki bin yirmi bir videosu çekmiştik. O videoyu atacağız arkadaşlar. O videoda biraz fazla çıldırmışız.
Orgil bitir. Orgil gol!
Hani gördüğünüz gibi bayağı bir şey yapmışız. <laughs> Ekstra ekstra eğlenceli oynamışız. Umarım videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Güzel yerlerini kırptım, montajladım. İyi eğlenceler diyorum. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girip bakalım neler olacak göreceğiz. Buradan analik yapacağız ve buradan yeni bir macera yaşayacağız. Çok güçlü olmamak adına biz de Ankaragücü'nü seçeceğiz.
Evet arkadaşlar, Ankaralı olduğumuz için Ankaragücü'nü seçiyoruz. Normalde ben Fenerbahçe'yi seçmek istedim ama dünyanın en iyi teknik direktörü tabii ki Guardiola'yı seçeceğiz. Guardiola. Takım elbiseli çıksın maçlar böyle ciddi olsun.
Tamam.
Ha. Hocamızla görüşüyoruz. Şu anda Guardiola ile anlaştık. Ankaragücü'ne getirdik arkadaşlar.
Vay be.
Ankaragücü başkanlarımızla şu anda bir fotoğraf çekilmesi yapıyoruz şöyle. Guardiola Ankaragücü'nü bakalım şampiyonluğa götürebilecek mi? Eryaman Stadyumunda belirliyoruz.
Sezon hedefleri. Hedef belirliyoruz.
Biz Ankaragücü'yle neler yapacağız? Ben ama hedefimi şampiyonluk koydum.
Ben şampiyonluğu istiyorum.
Alperen şampiyonluk çok şey olamazsak bir de.
Basında toplantı.
Basın toplantısı, teknik hoca Guardiola Ankaragücü'nde. Basın mensupları sorularını yanıtlayacak şimdi.
Bu sezon nasıl bir futbol oynamak istiyorsunuz?
Hmm. Temiz, centilmence bir futbol görmek istiyorum. İyi bir gösteri yapmak istiyorum. Çocukların sert oynadığını görmek. Sert oynayacağız. Sahadaki mücadele bir savaştır. Her şeyin tehlikeye atmaya hazır olmayan, tüm yüreğiyle oynamayan oyunculara burada yer yok diyoruz. Ve hadi görüşürüz.
Ve görüşmek üzere.
Tamam.
Vay be.
Şimdi bir istekler yollayalım. Bakalım transferlerde neler var neler yok bir gönderelim.
Bizim takımda bir oyuncu şeyi var. yüz yirmi altı bin euro.
Brapspor'dan gelmiş teklif. Satalım mı onu? Verdik. Arkadaşlar şartları kabul ettik. Çelikay'ı verdik. bir milyon paramız oldu. Şimdi bir milyon bütçemiz var. Tamam. Çelikay'ı da verdik. İşte Fenerbahçe'ye bir girelim. Fenerbahçe'den
Şöyle bize bir yedek lazım. Az kadro zaten vermez. Fantezini gönderelim.
Harun. Harun alabiliriz. Harun. Kiralık bence teklif edelim ki belki gelebilir. Bir yıllık şöyle kiralık. iki yüz bin yapalım bence. Satın alması bile daha pahalı. Baksana yani çok pahalı bir futbolcu. Emre Mor'u alalım. Ha. Gelir belki.
Emre Mor. Muslera acaba kaç?
altı aylık milyon istiyor.
Oo.
Muslera'ya.
dokuz yüz altmış bin euro.
İyi tamam. Gönderelim hadi bakalım. Muslera'yı vermezler ama bakalım. İlk maç Alanyaspor. Alanyaspor'la yapıyoruz arkadaşlar.
Süper Lig maçı herhalde.
Aha, Süper Lig'in ilk maç.
Oo, lig açılışı.
Birinci bölüm bakalım neler olacak. Basın mensupları geldi. İlk maçımıza çıkacağız. Çok heyecanlıyım.
Şampiyonluğu almanın anahtarı güçlü bir başlangıçla başlar. Alanyaspor zor bir rakip bu. Korkmamız için bir sebep asla değildir.
Yeneceğiz bu maç hadi. Hadi.
Ne yapın edin bu maçı kazanan. Şunu da unutmayın. Kendi tempomuzda oynatacağız. Onlar bir hiç aslında.
Hadi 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 hadi. Bu maç bizim hadi gençler hadi.
Ve kadromuzu bu şekilde ayarladık. Maçımıza başlayacağız. Başlıyoruz.
Ankaragücü Alanyaspor.
Oo.
Mutlu akşamlar. Ankaragücü Alanyaspor. Oyuncular çıkıyor. Süper Lig'in ilk maçı. Ankaragücü taraftarları on dokuz Mayıs stadyumunda Ankaragücü'nü destekliyoruz. Kritik bir maç. Ankaragücü Alanyaspor. Yeni teknik hocamızla bakalım neler yapacağız Guardiola'yla.
Kadromuzda Tagliafico.
Kalede Ricardo, Thiago Pinto, Pazan, Kulisic, Kisto, Voko, Fatih, Kanteros, İlhan Parlak ve forvetimizde Garkas. Bakalım neler yapacağız. Alanyaspor'da Marafona, Trazavelles, Siopis, Fernandes, Jalma, Bakasetas ve Papi Cisse. Bakalım neler olacak. Göreceğiz arkadaşlar. Tarihi maç başlıyor Alperen. Dikkatli ol.
Ve maçımıza başlıyoruz. Düdük çaldı. Maç başladı.
Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor.
Haydi.
Kulisic. Ah, keşke versen, şurada bekliyordum.
Şut!
Olmadı. Thiago.
Top geçmedi. Oo, faul. Adamlar ölüyor, faul yok.
Moke. Şurada bekliyor pası. Sol kanattan İlhan.
İlhan.
İlhan Parlak. İlhan. İlhan verdi. Çok güzel verdi. Hadi oğlum. Vurdu.
Bir
Yapma be.
Ah be. Kaleci Marafona.
kafaya yükseldi ama topu kaleye nişanlayamadı.
Alanyaspor kaleye gelemiyor şu anda.
Yani şunu da atamıyorsan neyi atacaksın?
Doğru.
Kaleciyle birebir pozisyonda zor olanı başardı.
Sana diye Alperen.
Sana diyor.
Yardımcının bir şut.
Djalma gidiyor. Djalma. Djalma. Oh.
Oo.
Alanyaspor'un ilk tehlikeli atağı gol olabilirdi. Bak gelmiyor dedik kaleye ama. Voke verdi pasını. Fatih. Voke. Moke gidiyor. Moke. Moke. Orta. Geldi.
Bir orta.
Gol!
Gol abi.
Gol!
Şutu gol getirmiyor.
Mükemmel paslaşma. Şöyle bir orta. Kafa müthiş ama son anda dışarıya çıktı. İlk pozisyon faul
Ah, ah.
Net bir faul kartla gelebilir.
oldu. Hocam sarı verdi. Sarı verdi. Neyse Lobzanke.
Bana, bana mı sen?
Lobzanke sarı kart. Şöyle verdi. Ankaragücü hata tehlikeli çıkabilir. Şu anda
İlhan uzun bir pas.
Top aldı.
Tek engel kaleci kaldı.
Gol! Gol! At onu.
Rivas. Aa! Rivas ne yaptın Rivas? Pas verdi orada. Şöyle bir pas bekliyor.
Üste verdim. Şut çek.
İlhan gol pozisyonu.
Şut. Gol!
Ha! Çok kritik müdahale yaptı. Şu anda Siopis.
Oo.
Voke. Sen geç şöyle. Çok güzel bir Siopis verdi pasını.
Rakibin peşini bırakmıyor.
Mükemmel pas. Geldi. Hadi hocam. Bitir onu. Bitir onu. İçe ver. İçe ver.
İlhan
Vurdu.
Kuçut. Gol!
attı şutu. Topu
Rivas! Rivas attı!
tam bir görev adamı.
Rivas attı!
Gol işin oradaydı ve golünü attı.
Gol.
Çok güzel bir pas geldi. Mükemmel pas. Rivas'ın bitirişi. Ankaragücü bir, Alanyaspor sıfır. Rivas! Jorginho!
Rivas Jorginho. Teşekkürler on iki numara.
Evet. Orta geliyor. Orta. Mükemmel bir pas ama kaleci.
Papis ise.
Uzun pas kime doğru?
Papis ise aman dikkat. Aman aman mükemmel müdahale. Hayır. Hayır. Bakasetas. Uf, Pazdan. Pazdan mükemmel.
Defans göre ve düdükle birlikte kapattık.
İlk yarı skoru bir sıfır. dörde üç şık çekmişiz.
Müthiş bir mücadele.
Evet, ikinci yarı başladı.
İkinci devre başladı. Savunma bloğunu kırmakta çok zorlanıyor.
Çok güzel bir pas.
Haydi topu bana gönder.
Kafayı vurdu.
Vurdu, gol. Ah be. Kaleci Marafona.
Şutu kaleyi bulmuyor.
Şöyle gelebilirsen.
Atak hazırlığındalar.
Çok güzel.
Boşluğu iyi gördü.
Gol!
Şut.
Gol!
Yandan dışarıda.
Nasıl bir şut o?
Şuna bak ya. Şu anda İlhan verdi.
İlhan
İlhan nereye verdi?
izin vermedi geçmesine.
İlhan hata yaptı. Aman dikkat. Alanyaspor tehlikeli çıkabilir. Uf. Hayır.
Bir ara pası düşüncesi.
Hayır.
Bir şut. Enfes bir gol attı.
O golü atacak.
Ve beraberlik golü geldi. Çok çok heyecanlı bir mücadeleye şahit oluyoruz.
Papis ise. Hadi bakalım, oyuncu değişikliği de yaptık. bir bir oldu ama. Hadi oğlum. Güveniyorum size. Bu maçı alacağız. bir bir şu anda. Olsun. Alanyaspor zor rakip. Alacağız. Hadi.
Pas.
Alanyaspor arzulu ve istekli mücadelesi sonucunda beraberlik golünü buldu.
Gol!
Orgil gidiyor. Orgil. Orgil bitir.
Şut!
Gol!
Orgil gol! Oyuna girer girmez attı. Orgil. Ankaragücü on dokuz Mayıs Stadyumu.
Kaleyi karşısına aldığında tek pozisyon için çok geç klas bir gole imza attı.
Tıklım tıklım. Şöyle bakayım bak. Mükemmel pas atmışsın. Uf. Orgil.
Oo.
Oyuna girdi ve golünü attı. Teknik direktörün bu hamlesi oyunun seyrini değiştirdi.
Hayır, hayır. Tehlikeli olacak.
Tehlikeli, tehlikeli.
Şimdi bir orta. Şut! Gol! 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 Çok iyi takip etti pozisyonu ve ayağına gelen fırsatı çok iyi değerlendirdi.
Bakasetas attı. iki iki oldu ya. Ya ama şurada çok büyük hata yaptık ya. Pas hatası. doksana çarpmış adam ya. Çok güzel, gel şuradan. Ya ne faulü?
Evet, karar faul.
Ne faulü? Bir dakika, bir dakika, ne var? Ya hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok ya. Çok güzel. Çok güzel. Alperen bitir onu.
Etkili bir pas.
Gol!
Ah be.
Çok büyük bir şansı kaçırdı.
Güzel bir orta gol getirir. Hadi oğlum. Hadi kafa. Hadi kafa. Şu kafalara dikkat.
Şut!
Gol!
Oh, ya.
Zor olanı başardı. Nasıl kaçar?
Çıldırıyorum, çıldırıyorum. Orta aç. seksen altı.
Yapılan müdahale.
Nasıl faul ya? Ne var? Ne?
Hakeme yalvarıyor ama nafile. İşte ikinci sarı ve kırmızı oyun dışı kaldı.
Hiçbir şey yok. Ayağına bile değmeden adam kendi düşüyor. Neyse hadi.
Adalet istiyoruz.
Hadi. Hadi seksen yedinci dakika hadi.
Şut!
Lan niye şut çekiyor?
Oh.
<laughs> doksan dört oldu. Al onu.
Alanyaspor.
Son atak. Ver ver pası ver. Ver yoksa bitecek maç.
Ya! <laughs> Ya ayağından kaçırdı ya.
Bu arada evet, son düdük çaldı. doksan dakika sona erdi.
iki iki bitti arkadaşlar ilk maçımız. Alperen senin yüzünden oldu biraz ama.
Canlı yayınımız sona erdi sevgili seyirciler.
Neyse, ilk maçımız böyle bitti.
Ben spikeriniz. Hoşça kalın.
on altı şut çekmişiz, beşe iki yani. Şu maçı nasıl kazanamadık hala. Erol Bulut şu anda Fenerbahçe'nin teknik direktörü ama.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yenildik, üzgünüz ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Like atıp abone olabilirsiniz. Abimin kanalına abone olun. Bu kanala abone olun. Her kanala abone olun. Sesim kısık, artık konuşamıyorum. Bana bunu yaşatmayın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bitti.